Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Bahçemiz bayağı güzelleşti bunlar ha.
Bugün hava serin ya. Güzel gözüküyor.
Yağmur başlıyor arkadaşlar. Ufaktan atmaya başladı. Buradan nane koparacağız.
Aslında
Samsun'un Yakakent ilçesine gidiyoruz. Ablama götürüyoruz inşallah.
ha böyle olur değil mi?
Orada dikecekler. Tabii bıçakla kesersin sonra.
Gök kesim.
Ellen kopmaz, kopar mı?
Orasını keserim kazmayla da.
Kazma bıçakla daha güzel olur.
Eve mi götürelim o zaman? Ha böyle kesilirse keselim. Poşete koyacağım ya şimdi. Bir daha çıkarmazdık poşetten.
Oh be, ne güzel de kokusu sardı hemen buralar. Nane şeyden bile tutar.
Neyse. Dalinden mi?
Dalından. Vay be, ne kuraklık var ya. Hayırlısıyla güzel bir rahmet ver Allah'ım.
Ha bu da nane kökü değil mi? Evet. Üstünde poşeti almışım, oraya koydum ya.
Poşeti de almışsın.
Ha burası yeter herhalde. Buralar bayağı.
Yeter tabii. Bayağı şey oldu. Bunlar artar böyle ne için?
O seneye gelmesine diktiği yeri sararlar. Ama otunu koparmadın mı hemen şey yapayım, geriliyorlar, çoğalmaylar. İçinin otunu sürekli koparmak lazım. Naneler güzel olması için. Yoksa temiz baktın mı bir senede o bir sürü yer saraylar. Çoğalıyorlar yani.
Evet. Tamamdır herhalde değil mi?
Böyle poşete koyalım şimdi. Bunları ıslatacağız mı?
Yok, gerek yok.
Kurumazlar değil mi gidene kadar? Zaten kuru yerdeler. Biraz toprakları var yine başlarında.
Evet, ablamın nanelerini kopardık arkadaşlar.
Bayağı bulutlar,
Biraz da acaba lahana var mıydı? Lahana mı alsaydık? Ha, yukarıkiler güzel gözüküyordu.
yağmur havası tam geldi ha.
Lahana sormadık ki var mı?
Lahana mı alacaksın?
Sonra bir aşağı inelim de şey yaparsak.
Bilmiyorum. Ne?
Yağmazsa belki alabilirsek alırız. Almamız lazım.
Evet arkadaşlar, bahçemizde biber topluyoruz. Malum havada bayağı karardı. Bunları da yaka kente götüreceğiz değil mi hanım?
Yani burada ne yapalım? Evde durup da şey olmaz. Götürür oraya taze taze yenir. Şöyle büyük büyüklerini gezeceğim ki ufakları gelene kadar olsun.
Vay be, kuraktan ne biçim bak. Haşlanmışlar ya.
Yaprakları mı?
Evet.
Şimdi yağarsa açılırlar geri illaki.
Şu şeyleri de nedir? Patlıcanlar.
Patlıcan var mı?
Orada bir iki tane var. Maşallah şuralar yani güzel biber var.
Şöyle sıra sıra toplayalım ki o aradakiler.
Onunla bir tane olur herhalde.
Fazla inceleri almayacağız. Büyük hepsini alsak çok olur da. Büyükler, ufaklar yine büyürler. Hava olursa olmasa sonra toplanırlar. İki sırayı buradan toplayıp sonra içeri girerim bahçenin içine.
Bamyalardan toplayacaksın mı?
Yok bamya yok ki.
Yok şeyle kuruyanlardan ya.
Kuruyan varsa alırız, kuruyanlarını varsa.
Ama bıçak da almadık.
Elden koparsa alırız, kopmasa artık o patlıcanlar daha şey çok ufak. Onlar büyürler. Biraz daha büyüsün onlar. Ha bunları koyacaktım kızarsın ama o ki yaka kente gidiyoruz.
Şeyler mi?
Ha bu salça biberler.
Salça biberler değil mi?
Lahana bahçesi artık güzelleşti. Lahanalar otunu kopardık bahçenin. Bak unuttuk bunları yakmaya hava.
He, ben diyecektim aslında unuttum bak dedim de hatırladım. Yak şey alalım da yakalım onları da kuru için.
Niye şey yapmadı? Ne güzel yakardık şimdi.
Şey yap.
Daha da yanmaz.
Hüseyin'e de de getirsin hemen yakarız.
Yok.
He?
İş elbiseleri yok ki üzerimde. Değil mi?
Ben hemen atardım üst üste.
Şimdi hep elbiselerim yanar belki. Bakarsın. Belli olmaz.
Yok ben şey yapardım sen değil ben olsa ben yap atarım.
yedi sekiz yüz bin lirada, sekiz yüz liradan aşağı şey yok. Pantolon.
Ha biberi kırdım herhalde. Kırmadım.
Çok pahalı arkadaşlar her şey. Elbiseler.
Zaman pahalı zaman.
Zaman düzelecek inşallah. Pahalılık var ama para da var yani. Eskiden para yoktu. Pahalılık olurdu. Emekli yoktu mesela. Hastaneler parayla, hele bir kanser hastası olan arazisini satar,
Ha bu bozulmuş.
onun yolunda harcardı. Şimdi Allah razı olsun devletimizden. Kanser hastalarının tedavisi ücretsiz bile yani. Önceden olsaydı insan toprağından oluyordu. Bu kadar mı? Değil mi?
O sıralara bakacağım biraz da. Hepsini orada bir iki sıra kaldı. Gezmedim.
Bir kova doldurduk yine değil mi?
Aynen. Bu zamanda bu kadar biber bahçeden almak demek ne demek?
Hay mübarek. Bir bakalım.
Tek elimle topladım mı hep kırayım biberler.
Evet arkadaşlar. Şimdi biraz da ısırgan toplayalım dedik.
Şu taraflar güzel. Buralar. Bak şunlar hep. Ay mübarek.
İçinden sonradan çıkanlar daha şey.
Bak şunlar.
Bunlar mı? Yaprakları şey yapmış ama bozulmuş bayağı. Çoğunun. Ne de çok yakayı bunlar bu sefer. Bu kadar yakmazdılar.
Eldivenlerini de yakıyor.
Eldivenden yaktı, ayağımı yaktı.
Biraz kartlamıştırlar. İlaçlık şöyle biraz alabilsek.
Böyle doruktan doruktan alacağız işte. Taze yerlerinde. Ha, bunda karınca var. Karınca belki hepsinde olur da. Seçildi mi gider. Şu içlerinden çıkan tazeler.
Öyle içe doğru girmeyeceğim.
Ama oraya nasıl gireyim? Onlar hep yakayırlar adamın kollarını.
Hep kenarlardan mı alacağım? Tamam bak şuralar hep taze hava. Çok güzel buralar.
Burası şimdi biçilse ne güzel taze taze gelir. Yeniden.
Benim de ayaklarım yandı. Ama burada da ne çok var.
Burası sırganlık.
Fındık bahçesinin içinde ısırgan bahçesi. Siz ne derdiniz Trabzon'da?
Evet.
Eğiç mi?
Evet.
Eğiç. Acaba Rumca mıdır?
Bilemem.
Belki de Rumcadır.
Olabilir. Nece olduğunu bilmiyorum. Sadece öyle söylediğimizi bilirim ama
Salyangoza. Buralarda da salyangoz var yine.
böyle buralarda taze var bak. Güzel.
Olmaz mı bir yemek?
Olmaz ki. Bir kişiye olur da kalabalığa olmaz. Biraz almamız lazım.
Yağmur başlıyor. Yağmur atıyor arada.
Arada geliyor, sonunda ya çok gelecek ya da bırakacak. Geçenki gibi.
Rabbim her şeyin hayırlısını versin.
Ama hayırlısı olsun. Aynen.
Evet. Arkadaşlar burada balkonda hanımın çiçekleri var. Bunların ismini biliyor musun hanım?
Bunların bazılarınkileri biliyorum.
Ha bunu biliyor musun?
Bunu unuttum ya. Bunu biliyordum ama bunu bilmiyorum şimdi.
Bu ne? Bu kurumuş herhalde.
O kurumuş, ona şey yapmışım.
Boş mu? Bu ne? Onu da bilmiyoruz.
Onu da onu da bilmiyorum. Ötekileri biliyorum işte.
Bu ne?
O aloe vera.
Bu
O kaktüs, biz kaynana yumruğu diyoruz ona.
kaktüs. Bu da aloe vera.
O da aynısı.
Ama bu ne acaba?
Bu peygamber kılıcı. Yani biz, biz öyle diyoruz.
Peygamber kılıcı mı? Şöyle çiçek de mi var?
Artık bilmiyorum, öyle diyoruz da öyle midir? Farklı ismi var mıdır, yok mudur?
Hı hı.
Evet.
Peygamber kılıcı. Aynı öyle kılıç gibi uzun olduğu için belki de.
Olabilir.
Ha burada bir tane var asılmış böyle.
Bu da böyle kaktüs. Değişik. Güzel, çok dokundum mu bunlar dökülüyorlar. Geçen dokundum ha bunlar ondan, ha bunlar ondan döküldüler.
Düşüyor mu?
Az dedim abrası dedim şey yapmış dedim.
Yani el dokunup düşer o zaman, niye şey?
Kaldırayım dedim abrası.
Ama şimdi ağırlıkta bunu şey yapabilir.
İşte ağırlık buradan kesilecek gibi gördüm.
Şuradan kesebilir, ne olacak?
Az kaldırayım dedim. Ki orası döküldü. Aynı böyle vardı.
Bu belki de şeydi.
Bunları yeni vermeye başladı.
Düz yerde böyle asma değil de, asma şekilde değil de düz durması lazım belki de, değil mi?
Öyle işte o. Ya onu bilmiyorum işte ama düz olmaz ki, düz yerde olmaz. Öyle olması lazım aslında.
Kesmez bence. Bu ne? Yılbaşı çiçeği herhalde.
Bu da yılbaşı çiçeği aynen. Biraz sulayayım onları.
Bayağı zamandır sulamamışık, susuz kalmasın.
Bunlar hep burada mı duracak?
Bunların yeri burası.
Kışın da burada duruyor değil mi?
Kışın da burada. Burası soğuk olmaz ki.
Ha bunları suladın mı?
Bunları suladım bana kalsa. Çok da sulamak istemiyorum. Bunlar fazla suyu sevmiyor daha.
Bu bayağı büyümüş ama. Aynen güzel ha. En çok bu hoşuma gitti.
Bu, bu büyüdü. Bu, bu çok büyüktü. Bunu ben şey yaptım. Bundan aldım. Bunu bundan dikmişim.
Bu da hepsi de güzel de şunu da şu asılışı.
Ha, bunlar da kopmasaydı ondan. Buralara koydum ki fide yapayım. Ha, bunlar hep ondan koptular. Ben dokundum ama yukarı gitmez.
Ha, oralara dikmişsin ki şey olsun.
Onları koydum oraya ki onlardan dikerim, fide yaparım.
Fide olsun ha.
Aynen. Bu yaprak açmadı daha. Bunu şimdi yeni açacak.
Burası yeni yaprak mı?
Yeni açacak. Bunu böyle şey yapayım. Bunun ismini unuttum. Ya niye unuttum ki?
Ne bileyim ben zaten çiçeklerden pek anlamam. Evet arkadaşlar, hanımın da balkondaki çiçeklerine baktık. Pek fazla bir şey yok ama güzel yani olanlar.
Daha yeni yeni yapmaya başladım ama bir senede bir senelik çiçeklerim.
Evet.
Daha önce burada olmadığımız için çiçeğim hiç yoktu.
Hepinize hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Çiçek yeni yapmaya başladım değil mi?
Yani bir senelik daha bir senenin içinde daha geçen sene diktim. Bunu geçen sene diktim. O geçen sene, o, o da geç, hepsi geçen senenin çiçekleri bunlar yani.
Bir senelik ha?
Önceden hiç yok. Bir senelik çiçek hepsi de.
Tabi zaten bir sene oldu Rize'den buraya geleli. Ondan önce Rize'deydik. yirmi iki senedir. Evet arkadaşlar, hayırlı cumalar. Bugün yok, bugün pazar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Tam kesilmiş de sakat olmuş.
Bunları da ben boyadım.
O adam öyle durduk yere olmuş.
Ama bunun yarısını düşürüp kopardım yanlışlıkla.
Çok çalışkan adam, kaynaksıdır.
Taş mıydı o?
Hı hı.
Muhtarlığı bile satış işleri falan yaparlarmış.
Bak şunlar deniz kapı, bu büyük bir taştı. Bu da mermer oluyor ya,
Öyle satış işi yaptı da bir şey oldu.
Hmm.
ondan da. Bu da çay tabağıydı.
Kalbini kesildi, bir şey olmuş.
Kırıldığı için boyadım. Bunu şimdi boyadım. Bunu önceden,
Demez yani falan demez.
Sümeyye'nin el, Sümeyye'nin el boyamaları
birkaç gün önce.
O işte belediye
değil mi?
Evet.
hapishanesinde
Güzel olmuşlar.
Evet.
Hali olduğu yerde kaynak maynak yaparmış.
Eline sağlık.
Afiyet olsun. <laughs>
Çok hali
Niye kızım, yemeklik bir şey mi o?
Evet.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Yok, aşağı giderken, aşağı giderken solda ikinci ev var.
Evet, çekin kız.
Biz gelirken sağda gördük onu.
Bunları.
Yani
Ben de böyle
Niye ayıp oldu?
Evet.
İçeri
Aldık ya onu biz.
Ben iyi almadım.
Arkadaşlar, evimizin balkonundan Karadeniz'i seyrediyoruz. Evimizin alt tarafında şurada, burası okul arkadaşlar. Burası meslek okulu. Okulun arkasında görünen şu duman çıkan yer azot fabrikası. Toros gübrenin üretildiği fabrika arkadaşlar. Yine şurası Samsun Sanayi Bölgesi. Bu aşağıki yol Karadeniz sahil yolu. Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin ve Sarp'a kadar giden yol burası arkadaşlar. Karadeniz sahil yolu. Ve şurada gözüken on dokuz Mayıs Stadyumu. Samsunspor'un top koşturduğu stat arkadaşlar. Samsun on dokuz Mayıs Stadyumu.